Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, geçen ben e, dolapları düzenlemiştim ama düzenledim de nasıl düzenlemişim? Sonrasında baktığımda gerçekten böyle hani kullanırken de çok da bana düzenli gelmedi, kullanışsız geldi açıkçası. Sonra geçen gün e, annemle beraber e, ya zaten e, videomu da izlemişsinizdir. E, muhtemelen umarım izlemişsinizdir. İzlemediyseniz o videomu da izleyin. Annemle beraber çektiğim videomda. E, orada böyle e, mutfak düzenleyicileri aldım. E, onları şimdi dolaplara yerleştireceğim. Bakalım nasıl olacak. E, şimdi şöyle söyleyeyim. Böyle o düzenleyiciler olmadan önce biraz karışık oluyor. Ne kadar düzenlemeye çalışsam da hep böyle bir şeyler e, fazla kalıyor. Ve böyle dolapların içi tıkış tıkış gibi duruyor ki benim o kadar çok fazla malzemem olmamasına rağmen o karışıklık benim çok fazla hoşuma gitmiyordu. O yüzden bu düzenleyicileri aldım. Şimdi dolaba beraber yerleştirelim. Bakalım nasıl olacak. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi hadi başlayalım o zaman. Evet, sonunda şu e, dolapları da düzenledim. E, geçen yapmıştım biliyorsunuz mutfak dolabı düzeni ama çok da böyle içime sinmemişti. Şimdi hadi bakalım dolaplar nasıl oldu. Gerçekten düzenleyici olmadan e, hiç de güzel olmuyor. Bakar mısınız? Yani şu düzenleyicilerle ne kadar değişti dolabın içi. Şuraya iki tane böyle fincan e, askılığı aldım. Fincanları oraya astım. Kalan böyle kupalar falan, bir iki kupa bir şeyler vardı. Onları oraya koydum. Su bardakları burada. Böyle benim çay içtiğim fincanlarım var. Şunları çok seviyorum. Böyle ince e, bu şeyler, fincanlar.
E, çay bardakları şimdi makinede, onları koyacağım. Buralarda e, bu şekilde, şu hatta fincanlardan da şuraya gelecek. E, burası bu şekilde oldu. Benim çok hoşuma gitti. Gayet de güzel. E, bayağı toparladı. Hatta e, dağınık durmuyor en azından şu fincan askılıklarını takınca. Bu da böyle gayet güzel, böyle içerisine takıyorsunuz. Bunların içine ben şey de denedim. Tabak koyabilir miyim diye denemiştim. E, gerçekten tabak da çok güzel oluyor. Oraya tabak da rahatlıkla koyabiliyorsunuz. E, kaldırıyor yani, tabakları da denedim. Şimdi hemen şuraya bakalım. Evet, buraya da şöyle bir e, düzenleyici aldım. En azından altlı üstlü dursun diye. Burada benim şu küçük tabakları bazen çocukların yemeklerinde ya da kahvaltılarda falan kullanıyorum. Kaseleri de zaten söylemiştim size, çok fazla böyle eşya almıyorum diye. E, şu en üstte de benim e, ekibimden bana almışlardı Öğretmenler Günü hediyesi diye. Şu fincanda böyle tek annemden almıştım. O fincan da çok hoşuma gidiyor. Onları o yüzden oraya koydum. Şurası da yine benim şu kırmızı çaydanlığım var. E, demliğim. E, emaye demliğim. Onu da oraya koyacağım. Burası da böyle. Ama size şurayı göstereceğim şimdi. Şimdi geçenki videoyu hatırlayanlar, bence burası o zaman hiç düzenli olmamış. Hakikaten olmamış. Belki şuraya bir tane daha şu düzenleyiciden alabilirim ama çok da gerek var mı? Ee, yok gibi bir şey. O yüzden e, burası bu şekilde kalsın diye düşünüyorum. Şu an e, benim için çok iyi. Hatta böyle alanın şuranın boş olması bir eşya koyacağım anlamında değil aslında. E, böyle güzel göründüğü için. Şurası da bayağı boşaldı. Şöyle göstereyim. E, bu aşağıdaydı şu düzen, e, şu demir olan. Buradaydı normalde. Aslında çok da hoş durmuyordu. Onu da oraya koydum. Eğer bir gün böyle gerekirse oraya e, bir iki sepet alıp, böyle hasır sepetler alıp belki kuru bakliyatları oraya koyabilirim. Şu aşağıdaki çekmeceyi boşaltmak için, ama şu an için orası da gayet iyi. Benim e, burası da çok hoşuma gitti. Bilmiyorum, umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi şu çekmeceyi göstereceğim. Evet, şimdi Ee, yine geçenki videomda burada benim çelik tencerelerim vardı. Aslında çelik tencereler burada çok iyi oluyordu. Ama e, şu tapırları iki sene oldu ben alalı. Her biri başka bir yerde kullanıyorum. O yüzden böyle bir doğru düzgün içlerini doldurmak istemiyordum. Hatta şunlar, şu üç tanesi de boş şu anda. Ee, o yüzden bunları buraya koymak istedim. Gerçekten de bunlar burada çok iyi oldu. Böyle şeker, mercimek, pirinç, işte şurada buğdayım var. Şunları da yine dolduracağım. Ee, bunlar bu şekilde olacak. Şu Plastikleri biliyorsunuz, burası <laughs> benim bayağı böyle derin. Çok da kullanışsız açıkçası. Ee, ben de yansıyor muyum şuradan? Çelikleri de şuraya koydum. Bir tanesi herhalde, bir tane mi iki tane de kirli şu anda. Ee, bu şekilde yaptım. Gerçekten çok da güzel oldu. Evet, e, dolapları çok şükür düzenledim. E, gayet kullanışlı ve böyle düzenli oldular. E, daha önce şu düzenleyiciler olmadan önce bence çok böyle tıkış tıkış duruyordu. Çok da fazla düzenlemeye çalışsam da açıkçası e, çok da düzenlenmiyordu. Benim de çok hoşuma gitmedi o zaman. Yani tamam, evet böyle sildim, yerleştirdim, ettim falan, e, iyiydi ama yine de böyle bir düzensizlik vardı. Özellikle şu tabakların olduğu kısımları gördünüz. Gayet böyle nasıl kip durdular. Ee, çok hoşuma gitti. Fincanlar hakeza onlar da çok iyi oldu. Ee, fincanları böyle asınca en azından alt tarafta e, kupaları falan koyup ya da işte çay tabaklarını koyunca çok da böyle sırıtmadı. Orası da çok güzel oldu. Bayağı böyle kullanışlı hale getirdim diye düşünüyorum. Benim çok hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi bir de kargom gelmişti. Onları da sizlere göstereceğim. Bu home bitkiseli yapıyoruz biliyorsunuz. Kar-, o kargom gelmişti. Bunları da birazdan sizlerle paylaşacağım. Hazır şurada oturmuşken size e, Home Bitkisel'den gelen kargolarımı da göstereceğim. Şöyle. Ee, şimdi biliyorsunuz biz bu Home Bitkisel işini yapıyoruz. Yani bu bizim işimiz aslında. Gerçekten çok da güzel kazançları var. Eğer siz de benim ekibime gelmek isterseniz ben e, aşağıya Instagram sayfamı bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. E, şöyle bir banyo temizleyici aldım. Gerçekten kokuları çok güzel. Yani bazen bazı insanlar e, bu temizleyicilerde kokuları çok fazla rahatsız edebiliyor. Ama inanılmaz hafif ve güzel kokuları var. Şöyle bir yüzey temizleyici aldım. Bunu da çok beğendim. E, kullanan arkadaşlar da çok beğenmişti. Tavsiye ettiler. Ben de hemen öyle aldım. Bir de şöyle karbon mas- e, maske değil, onu göstereceğim. Karbon maske de gelmişti. E, böyle karbon diş e, macunu almıştım. Şimdiye kadar hep böyle aloe veralı diş macunu kullanmıştım ama bunu ilk defa deneyeceğim. Bunu da merak ediyorum. Ee, bir de bir de bu ürün var. Ozonla zenginleştirilmiş zeytinyağı. Bu gerçekten çok güzel bir ürün. Ee, ben özellikle bunu böyle çocuklar için aldım. Çünkü çocuklar bir yere çarpıyor, vuruyor, hemen böyle morarıyor, şişiyor. İşte o olmasın diye hemen anında bu ürünü sürdüğünüz zaman e, hiçbir şekilde morarmıyor, şişmiyor. Hemen anında kullanmanız lazım. E, bir de mesela kırışıklıklarda, işte kılcal damar sorunları olanlar var. Onlar da kullanabiliyor. Aknelerde, ağız içi yaralarında e, kesinlikle kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim. Bu da çok güzel bir ürün.
Bir de şöyle bir leke kremimiz var. Bu kremimiz de yeni çıktı. Ee, ama bunun böyle muadilleri çok fazla satılan muadilleri var. Ama bizimkinin içerisi gerçekten çok temiz. Ee, çok da güzel bir ürün. Ee, bu bu ay yeni çıktı ve bana hediye olarak gelmişti. Hediye iki tane ürünüm gelmişti. Onu da şimdi getireyim. Ee, diğeri banyoda. Ee, ikisini de göstereyim. Bir tane karbon maskeli, bir de bu ürün gelmişti. Bir tane de bir e, şey daha almıştım ben. Peeling almıştım. Onu da şimdi size göstereceğim. O da inanılmaz güzel, harika bir ürün. Hemen getireyim onu göstereyim. Verdiğim siparişimde bana bu karbon maskeyle bu krem e, hediye olarak geldi. Karbon maske de çok güzel, böyle soyularak çıkıyor. E, böyle yüzünüzü temizledikten sonra, özellikle banyodan sonra yaparsanız çok daha güzel etkisini görürsünüz. Böyle siyah noktalar için falan, yüzün ölü derilerden e, arındırmak için inanılmaz güzel bir e, maske. Ben bir de şöyle bir e, vücut peelingi aldım, scrub. Bu da Yasemin kokulu. E, göl tuzu ve yeşil çay tanecikli diye geçiyor. Ama böyle bir etki yok. Yani hmm, o kadar çok fazla krem kullandım ama bunun gibi bir etkisini göremedim. Kokusu da muhteşem. Yasemin çiçeği kokusunu çok severim. Şöyle içi. E, bunu böyle e, dirseklerinizde, diz kapaklarınızda, ellerinizde, vücudunuzda e, kullanabilirsiniz. Çok güzel ölü, de, ölü derilerden arındırıyor ve inanılmaz güzel bir yumuşaklık veriyor. Hatta böyle e, manikür yapmadan önce de elinizde kullanabilirsiniz eğer yapıyorsanız. Böyle elinizde de yaptığınız zaman pamuk gibi yumuşacık bir etkisi var. Kesinlikle yani ben bunu e, şu an benim e, Home Bitkisel'de üçüncü ayım ama bunu neden denemedim diye e, şu an ahvah ediyorum yani. Gerçekten çok güzel bir ürün. E, benim artık vazgeçemeyeceğim bir ürün diyebilirim. E, bunları bu şekilde ben kendi ihtiyaçlarımı aldım. Onun dışında da ekip kurup e, güzel bir ekip kurduk hatta. Çok güzel e, arkadaşlarımız var. Onlar da e, hem kendileri satışlarını yapıyorlar, hem kendi ihtiyaçlarını alıyorlar, hem de birlikte ekibimizi kurup para kazanıyoruz. Eğer siz de bizimle beraber e, ekibimize gelip kazanmak isterseniz kesinlikle tavsiye ederim, tavsiye ederim. Çünkü bizim sistemimiz diğer firmalardan çok çok farklı, e, farklı bir kazanç planı sistemimiz var. O yüzden mutlaka benimle beraber e, bunu deneyin derim bu işi. E, ben dediğim gibi aşağıya e, Instagram sayfamın linkini bırakacağım. Instagram'dan bana yazarsınız. Oradan daha detaylıca görüşüp konuşabiliriz. E, evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.